Tam 100 yıl önce küllerinden doğan bir milletin ilk meclisi açıldı.
Tarih 23 Nisan 1920. Bu tarih Türk milletinin egemenliğini ilan ettiği tarihtir.
Ve Atatürk bu güzel günün bayram olarak kutlanmasına karar verdi.
Bunu da bu milletin çocuklarına armağan etti.
Çünkü biliyordu ki çocuklar bir milletin geleceğidir.
Sizler bizim geleceğimizsiniz.
Sizler bizim umudumuzsunuz.
Sizler bizim yarınlarımızsınız.
Siz bizim çocukluğumuzsunuz.
Sizler bizim hayallerimizsiniz.
Sizler bizim ışığımızsınız.
Sizler bizim hayata bakan pencerelerimizsiniz.
Sizler bizim bahar dallarımızsınız.
Sizler bizim renklerimizsiniz.
Sizler bizim yağmurdan sonra çıkan gök bıçaklarımızsınız.
Sizler bizim çocuklarımızsınız.
23 Nisan demek,
coşku demek, neşe demek,
mutluluk demek.
Çocuklara verilen en güzel armağan demek.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sizleri çok seviyoruz.
Ve çok özlüyoruz.
Kutlu olsun 23 Nisan.
Nice yüzyıllar göresin 23 Nisan.